Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akedo'nun Akedo turnuvaları yapacağız. Neden bunu tek başıma yapacağım? Çünkü arkadaşlar Doruk'la sürekli turnuva videoları çekiyoruz Akedo'larla ilgili. Ve benim ve ben de eski videolarımızı izledim ve kimin hangi karakterlerimizin şampiyon olduğunu gösterdik. Şu an bende altı karakter var. Doruk'ta şu an üç dört karakter var. Yani Doruk'un on yani sekiz şampiyon olması gerekiyor. Benim de sekiz şampiyon olması gerekiyor. Çünkü sekiz sekiz yapmalıyız. Bu yüzden şöyle bir şey yaptım. Şöyle hayatta kalma turnuvası yapacağım tabii ki de. Bekleyin. Çizer geçer düştü. Bu arada şey turnuvaya başlamadan önce şampiyonlarımı göstereyim. Komodo Panda, Orman Kalbi. Burada bu iki karakter benim kendi videolarımda kazandı. Bunu söyleyeyim. Daha sonra Doruk'un videolarında kazanan karakterlerimi de göstereyim hemen. Şuradan çizer geçer kazandı. Zaten <laughs> sürekli kazanıyor bu. Doruk'un da yeni bir devi var bildiğiniz gibi artık. Hayashi bunları çizer geçir de Hayashi yendi, haberiniz olsun. Burnout bunu da yine Doruk'un videosunda. Ve şey bunu da Hırçın'ı yendi. Bu şey ise Hırçın'ı yine Hırçın'ı yendi. Şimdi Doruk'un karakterlerini göstereyim. Zaten üç dördü var da mı? Aha. Bak birincisi beyzbol. Doruk'un zaten ilk turnuva videosu çektiği zaman beyzbol onun ilk şampiyonuydu. Onu ilkten söyleyelim. Daha sonra şuraya bir liste hazırlamıştım. Bunların arasında Doruk'un Hırçın Ayısı, Çası, Kırbaç Kuyruğu ve Cyber Snake var. Yani dört karakteri var. Şu an eşit değiliz. Yani ben de bu yüzden bir hayatta kalma turnuvası yapayım dedim. Yani buraya her kazanan karakter turnuvaya adını yazdıracak ve sonra turnuvaya başlayacak. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Haydi o zaman turnuvaya başlayalım. Arkadaşlar şimdi bu savaşı şöyle bir şey yapacağım. Enderliklere karşı bir savaş olacak. Yani güç anlamında, güç çeteresinde en güçlü karakterler gelecek. Hadi o zaman bir Miss Ladder versus. Nightblade yani gece kılıcı yapalım. Burada tek başıma oynayacağım. Doruk şu an yanımda değil. Doruk'a da burada anlatacağım, haberiniz olsun. Doruk bu videomu izler, anlatacağım bu arada. Hadi bakalım üç, iki, bir. Ben burada kameraya da bakıyorum bazenleri. Burada bu hayatta kalması videosu. Evet. Miss Ladder maalesef ilk roundu kaybetti. Bu arada Baltax'ı kaybettim arkadaşlar. Yani hiçbir yerde bulamıyorum. Yani yeni Akedo alabilir miyim bilmiyorum. Bakacağız orayı. Hadi bakalım.
Mister'ı kaybetti. Mister şampiyonluğunu alamayacak maalesef. Onu ilk tahminim. Şimdiki Şimşek Kıran Turbo Çakısı. Bunun hala sorun var ya. Bak bazen yapınca bu oluyor. Neyse artık. Direkt kazanır zaten. Kılıcı vurmamaya gerek olmadı Allah. Yani anlamışsınız. Bu asla turnuvaya katılamaz arkadaşlar. Kardeşi katıldı. Eğer gece kılıcı burada çok şanslı. Birazcık artık onu zorlayalım. Yani birazcık çıkartalım. Bokunu çıkartalım. Allah'ım, ultra bitireceğim ne oldu ya? Yani hiç bilmediğim şekilde ultra bitireceğim ne oldu? Şimdi Turbo Chux'de sıra. Hatta dur, bunu en son koyacağım. Hadi. Evet, hiperkileler kaybederse turnuvaya katılamayacak. <laughs> Kaderime turnuvaya katılamadım maalesef. Şimdi sıra Turbo Chux'li ve Toxinator'da. Bu turu kazan Toxinator eğer bu turu kazanırsa şampiyonluğu adını yazdıracak. Turbo Chuck kazanırsa o şampiyonluğu. üç iki ve bu bir Toxinator ile ilgili. Burada sekiz canı var Turbo Chux'nin. Yani üç üç götürmesi gerekiyor. Turbo Chux'i iki kere. Hadi üç iki ve oy! Abi şaka yapıyorsun. Şaka. üç iki ve Turbo Chux'i adını yazdıracak. Dediğim an ikisi de bir hamle alacak. Kim o? üç iki ve hadi. Aa! Turbo Chux'i! Şaka gibi. Abi Turbo Chux'i kazandı. Şaka gibi şu an. Turbo Chux'i adını yazdırdı şu an arkadaşlar. Şu an turnuvada adını yazdıran diğer kişi Turbo Chux'i oldu. Yani ben Turbo Chux'i'nin kazanamayacağını bil-, bile bile oldu ama finallere katılacak artık. Finallerde umarım harika bir sonuç bekliyorum onu. Yani umarım harika bir sonuç. Burada arkadaşlar <laughs> ekran kıranı unutmuşum. Ben boşu boşuna şey yapmışım yani. Yani neyse artık ba-, yapacak bir şey yok. Onu kullanamadım. Başka bir, bir sonrakinde kullanacağım, haberiniz olsun. Böyle tarzda videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci part çekeceğim. Hoşçakalın ve bay bay.